Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz Anıl?
Zombi atak.
Zombi atak, zombileri mi öldürüyorsun?
Evet şimdi bekleyelim biraz. Ve bir sana diğer wave gelecek. Bekliyorum. Ah, tamam.
Geliyor mu?
Geliyoruz. Wave 4. Kılıcıma karşı hiçbir şey yapamazsınız.
Ha, kılıçla mı öldürebiliyor musun?
Oo.
Oo.
Fena öldürdüm yalnız. Adama yazık, yazık oldu zombiye. Bir de ooo, pumpkin kafalı.
Aha. Pumpkin kafalı.
Level 30 olmuşum. Kimse arkadaşımı öldüremez. Ne?
Burada bir sürü normal insanlarla beraber zombileri mi vuruyorsunuz?
Evet.
Aha, arkada. Vur, vur, vur.
Ama vur.
Hiç yanlışlıkla kendi arkadaşlarına ateş edemiyorsun değil mi Anıl?
Yok.
Aha.
Ben seni bir doğrayayım. Seni bir doğrayayım. Seni bir doğrayayım. Seni bir doğrayayım. Öldüreyim. Öldüreyim hadi. Öldür. Aa bak kuleye çıkıyor.
Aha.
Kuleye çıkma. O bizim kulemiz.
Senin yarı canın gitti he Anıl.
Bir şey olmaz. Savaş dediğin hiçbir şey olmaz derler savaşta.
<laughs> Yok canım.
Yok yani ne olmuş yani?
Oo, ateş çıkıyor bu zombiden Anıl.
Ateş çıkan zombi.
Wave cleared. Öbür şeye geçildi Anıl.
Öbür wave'e.
Evet, öbür wave'e.
Başkaları da geldi şu an ölenler. Bakın silahımı alıyorum ben.
Ne yapıyorsun kulede? İnsan aşağıya.
Tamam iniyorum.
Aha, birisi geliyordu.
Allah ne verdiyse. Merhaba zombiler.
Zombiler, zombi. Şu ateş çıkıyor bak ileride onu. Heh.
Zombiler.
Şuradan gir içeriye.
Merhaba, selamünaleyküm.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Aha.
Al.
Power up super speed. Oo. Geri geri giderken de vurabiliyor musun öyle?
Bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Her şeye wave'e geçtiğinde canın yenileniyor herhalde Anıl, öyle mi?
Diyorsun.
Vur.
Ölmüyor.
Vallahi bu ne güçlü bir şey çıktı ha. Başka şeyin yok mu? Arkadaş yok mu senin yanına <laughs> gelecek?
Hiçbiri yardım etmiyor ki.
Oo.
Yardım etseler şaşardım.
Kardeşim çok fena çıktı ha.
Kafasına vurursam belki daha çok öldürebilir. Bak o arkadaki yok, ezik arkadaki.
Arkadaki de güçlü mü acaba?
Direkt öldürdüm.
Evet. Ama bu güçlü çıktı.
Hadi sen güçlü çıktı.
Ekstra güçlü.
Ölüyorum, ölüyorum.
Hadi be, vur şuna.
Öl, öl. Heh, tamam. Level 31 oldum.
Oha.
Anneciğim.
Oo, bir sürü engeçten geldi. Bunların hepsini imkansız sen vuramazsın.
İmkansız.
Diğer arkadaşların yanına gitmen lazım da nerede onlar?
Yardım edin arkadaşlar.
Wave cleared diyor. Nerede diyor?
Ha şuraya. Ha bir şey aldım. Al.
Molotov aldım.
O yaktım onları.
Evet ama yine bile şey, arkadan sana destek var galiba.
Allah. Arkadan destek var.
Aha.
Arkadan destek grubu. Niye ilk?
Destek grubu.
Sana kafayı takmış bir tanesi. <laughs>
<laughs> Bak ben sinirlendirmeyeyim.
Molotov geldi ha.
Molotov. Molotov. Adam ol, adam ol, adam ol, adam ol, adam ol, adam ol. Shift lock. Shift lock. Vay.
Vur vur vur.
Ölüyorum ben. El bombası. Hiçbir şey olmadı.
Arkadaş sonsuz şey mi var? Sen söyle. Zombi mi var?
Sonsuz. Aa, şınav çekiyor zombi. <laughs> Ne yapıyorsun canavar?
Burada el bombası var, onu alsana. Arkadaşını al o arada.
Arkadaşım alsın.
Aha bir tane daha dalga temizlendi. Wave dalga demek ha doğru.
Hot, hot. Tamam, şurada da bir el.
Ha el bombası var.
Şu el bomba. Nereye atıyorsun ya? Boş yere kullanma.
Aha.
Geliyor. Atayım mı?
Yok be, bunlar güçlü.
Attım. İkisi de öldü.
Aha arkadan bir tane daha geldi.
Bak kılıç. Kılıç zamanı. Woo! Bakalım başka bir zombi daha. Ben bu zombiden kaçayım biraz. Biraz toplansınlar mı arkama böyle? Hepsine bir.
Moni sen niye tek başına kaldın anlamadım ben.
Bilmiyorum ki.
Diğerleri öldü mü?
Yok, geliyorlar. Merhaba. O biraz zormuş.
Vur. Oo.
Bu deli deli.
Arkadaş.
Süper speed.
Ha şurada da bizim arkadaşlar burada gelmişler.
Sen merhaba.
Oo burada grup var ha Anıl.
Oo. Grup var. Ay, arka.
Ya temizlenmiş bu zombiler.
Ben şuradan vuruyorum. Ah anneciğim.
Evet evet. Oo. Şeyin içinden de geçebiliyor mu o ya? Şeyin içinden.
Yok. Böyle geçebilecekmiş gibi geliyor.
İyi. Bayağı biz güzel toplandık.
Toplandık, toplandık. Niye toplandık?
Arkadan geliyor bak 2-3 tane, gördün mü?
O bak arkadan zıplayarak geliyor. Selamünaleyküm.
Vur.
Buradan vurabilir. Vurdum bile. Buradan telin içinden geçtim. Az önce ne oldu?
Ben sana dedim ya işte o yüzden.
Anlamadım ki. Gelin buraya. Silahım buradan geçer bence. Yok. Burada zombi var mı?
Burada yok şu an.
Oo, orada bir tane grup. Arkadaş. Yardım, destek, yardım, destek.
Oradan iki güçlüden gelse ya.
Of. Wave 9.
Buraya 9.
Dalga 9.
Kaç tane daha oynayacağız?
Bilmiyorum ki, bayağı bir dalga oynayacağız herhalde. Aa, burada da var.
Bir tane büyük şey gelse ya. Boss zombi.
O en son geliyor. Ama çok zor öldürmesi.
Geliyor mu?
Ben bir kere öldürdüm ama. Aa, ne oldu o anlamadım. Ben şuraya gidiyorum. Bak şurada yataklar var.
Nerede?
Şurada bak içeride. Orada sanırım dinleniyoruz. Ama dinlenmeye...
Şu an dinlenmeye vaktimiz yok canım. Zombi geliyor bir de işimiz gücümüz dinleneceğiz mi?
<gasps> Yukarıya nasıl çıkacağım? Belki yukarıya çıkarsam beni zombiler öldüremez. Oo.
Oo. Yine bu engage'den mi? Yok. Tank zombiymiş.
Merhaba. Aa, beni görmeden geldiler.
Evet.
Gelin, molotof geliyor. Molotof'u
Kendi kendine molotof mu attın onu?
ama yardım destek geliyor. Yardım destek. Yardım destek. 171 saniye sonra. Ne oldu 171 saniye deyince dondum.
Allah ne bileyim şimdi kim bekleyecek o kadar?
Sen de kafa yandı bir anda.
Evet, benim de kafa gitti.
Error, error verdi kafa.
Türkçe konuş oğlum. Error verdi ne?
Error işte. Aa, oraya girdi. Telin içinden nasıl giriyorsunuz? Aa, hiçbir yere vurmuyor.
Vur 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 vur. Arkadan bak 3 tane birden geliyor, gördün mü?
Siz arkada yardım destek, yardım destek. Öyle. Aa, şu kel adamı zombi sandım. Zombi.
Hangisine?
Şu kel. Şu kel var ya. Onu zombi sandım, ona sıkıyor. Ya arkadaşlarımı da git buradan.
Biraz gez ya, etrafı gez. Aha geliyor bir tane ateşli geliyor.
Oo bak bizi öldürmeye çalışıyor.
Sen kimsin be?
Sen kimsin? Anıl gücünü... Oy dur. Biraz düzeleyim. Ne oluyor? Boss!
Boss nerede?
Boss nerede? Boss nerede?
Megatank. Aa, Megatank geliyor. 24.700 gücü varmış Anıl.
Aa, boss orada.
Boss geliyor.
Boss nerede? Aa, boss orada.
24.700 gücü varmış Anıl. Şimdi herkesin birden ona vurması lazım.
Vuruyorlar ona.
Yukarı çıkabiliyor musun?
Çık çık Anıl bir işe yarar.
Ha. Vur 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 vur.
Dur.
O ne? Etrafına şey mi hazırlıyor?
Evet bak bizim canımızı götürüyor seni kötü. Ona kılıçla vurman.
İyi, bayağı gitti, bayağı gitti.
Ama özel vur bayağı vuruyor. Öl, öl. Son dereceye kadar öl. Öl.
O şeye attığı şey yerdekilere gidiyor ama değil mi? Havada bir sana vurursun sana gelmiyor galiba.
Biraz kılıçla saldıralım.
Ama ölürsün öyle.
Oy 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 oy. Ben öyle öyle.
Öyle ölürsün. Yukarı çık.
Yukarı çıktım. Ne? Şimdi ne yapacağız? Şey nerede? Bir şey yapmıyoruz, benim hatam değil.
Çık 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 yukarı çık yukarı çık. Ha.
Çok az canım kaldı.
Oradan vur.
Öl Allah'ım.
Hadi son 3000. Son 3000.
Öl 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 öl. Son dereceye kadar öl.
Ve boss. Geçmiş olsun.
Öldü.
Wave clear.
Level 30.
Level 33.
Artık videoyu bitirelim.
Bence de. Arkadaşlar, boss'u da temizledik.
Bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
bay bay.
Bay bay.